İyi akşamlar dostlarım. Ben yarın hem Ankara programıyla hem de Adana programıyla bir şablon hazırladım. Yani son günlerde baya bir yani kötü gidiyordu dostlarım. Son bir on gündür, on beş gündür yaklaşık. Yani tahminlerimiz gerçekten sıkıntılı oluyor. Yani teklerimiz gelmiyor. İnşallah bu şanssızlığımızı yarın ben hem Ankara programı hem Adana programı da kırabileceğimizi düşünüyorum. Üstümüzdeki bu şanssızlığı kırarsak inşallah devamını getiririz diye umut ediyorum dostlarım. Yarın sekiz koşudan oluşan Ankara programımız, güzel bir program bizi bekliyor dostlarım. Ee, inşallah dediğim gibi e, bu şanssızlığımızı kırıp size verdiğimiz e, şablonda da başarı sağlarız diye umut ediyorum. Yarın sekiz koşudan oluşuyor Ankara programı. Günün ikinci koşusu. Şimdi burada e, kısa vade yedi dört yaş Arapların bin dokuz yüz metre çim pistte yapılacak bir yarışı. Yani Kutlusi'de e, doping çıktı diye bir haber okudum dostlarım. Koşar mı koşmaz mı bilmiyorum. Koşsa bana göre kazanmaya en yakın isim o görünüyordu. Bu şartlarda üç attık. Eğer ilgilileri tabii ceza taksidini yatırmazsa üç ata düşecek. üç atta da ben yani gidişat avantajı bir numaralı Kumma'da gibi görünüyor. Bir beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir dostlarım. Onu ön tarafa aldık. Şimdi günün üçüncü koşusu handikap on yedi. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim pistte yapılacak yarışı. Şimdi şöyle bir durum var. Yani T J K özellikle böyle programlarda ilk ayaklara zor yarışları koyuyorlar. Yine zor bir yarış bizi bekliyor. Ben yani kalabalık tuttum ilk, ilk aya, böyle ondan sonraki iki üç aya kısarak yani az az geçiyoruz. Bir tane de sağlam bir bankomuz var. İnşallah yanılmayız dostlarım. Şimdi günün e, üçüncü koşusu dediğim gibi e, bir handikap on yedi mücadele. Ön tarafta yani yarışın liderliğini dört numaralı Kereme ile belirleyecek gibi görüyor, görünüyor. Yani büyük bir olasılıkla o ısrar edecektir. Öyle aslında rahatsız edecek de bir isim yok dört numaralı Keremeyle'yi. Yani şöyle e, yarışa geldiğimizde sekiz numaralı Sönmez Bey görünse de artık Sönmez Bey arkalara yatıyor. Öyle çok ısrar etmiyor. Yani bu gidişatta Kereme ile e, biraz avantajlı gibi görünüyor. Fakat ben ilk şansı yedi numaralı Rising Story'e vereceğim. Çünkü Rising Story'nin son altmış üç kiloyla kazandığı yarışı Hişman'la çok iyi dişinde elli üç kilo gibi bisiklete düştü. Ve ayrıyeten de şöyle bir durum var. O yarış rolanti geçmişti. Rolanti geçmesine rağmen düzlükte müthiş ataklarıyla ağır sikletine rağmen güzel bir galibiyet elde etmişti. Bana göre e, yarışı kazanmaya oldukça yakın görünüyor. İdman pistinde de ben gayet iyi gördüm bu ismi. Rakip olarak da önce ben dört numaralı Kerem Eyle diyeceğim şimdi. E, Çelik ailesinin de kendi atları zaten dostlarım. Müslüm biniyor. E, önde de dediğim gibi tempoları düşük geçip düzlüğe de aldığı avantajı e, arttırarak devam ederse Kerem Eyle'den de bir beyaz bayrak ayna yarışı gelmeye oldukça yakın gördüğüm bir isim. Yani yedi numaralı Rising Story ve dört numaralı Kerem Eyle'yi rakiplerinden ben bir tık önde görüyorum. Neden? Çünkü e, son Rolanti giden yarışta dahi Hişman altmış üç kiloyla dıştan geldi, bindirdi, kazandı. Bu ne demek oluyor? Bu yani yarınki yarış da yavaş gidecek olsa da sonlarda etkili gelebilir elli üç kiloyla. Öncelik rakipte dediğim gibi ön tarafta tempo kendi belirleyeceği için dört numaralı Kerem Eyle'den ben çok etkili bir yarış gelmesini bekliyorum. Daha sonra altı numaralı Şahinhan diyeceğim. Ahmet çok formda, Gazi'den sonra da iyi biniyor. Daha sonra beş numaralı Kuyamede Grande. Yani bu Kuyamede Grande bir türlü o kendi pedigrisinin hakkını veremiyor. Bir Luxor Nightingale tayı, yani aslında pedigri olarak e, nitelikli bir isim fakat yani onları ya, yani o pedigrisini, kanattığını yarışına yansıtamıyor. İnşallah yarın Kocakaya ile şanssızlığını kırabilir. Kocakaya'da da yani Gazi'den sonra bir mental bir yorgunluk görünüyor dostlarım. Onu e, aşacağını düşünüyorum. Daha sonra sekiz numaralı Sönmez Bey, o da altmış ikilerden ellilere düştü. Etkili bir yarış yapabilir. on numaralı Aybüke, yani son yarışında kesinlikle Ahmet'in hatasından kaybedilmiş bir yarış. Ee, uygun sikletiyle o da sonlarda etkili gelebilir. üç numaralı Şarlatan İdman'da çok iyi gördüm. iki numaralı My Pride, bir numaralı Secret Bullet ve dokuz numaralı Jacobin. Yani e, yarışı kapatmaya kadar gidiyoruz. Çünkü zor bir yarış ama yedi numaralı Rising Story ve dört numaralı Kereme ile ben de gruptan bir tık önde gördüğüm isimler dostlarım. Şimdi günün dördüncü koşusuna geldiğimizde handikap on altı bir mücadele, dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metre çim pistte yapılacak yarışı. Yani şimdi burada ben bir ismi sizlere banko olarak önereceğim. Hem gidişat avantajı elinde, hem kulvar avantajı elinde, hem de kendisini tanıyan bir pilot buldu. E, pilot da devam ediyor kendisiyle. Bu isim üç numaralı Yılmaz Hoca olacak. Şimdi Yılmaz Hoca'nın son yarışı kum olduğunu aldanmayın. O yarış çimden kuma döndü. E, pist değişikliğinden dolayı, fakat o yarışında bile çok iyi koştu. Bana göre çimi de iki buçuk üç kat daha iyi koşuyor kumundan. Yarın ben e, üç numaralı Yılmaz Hoca'dan, Hişman da tercihli biniyor. İstese Soydere'ye de binerdi. Ben e, tercihini de e, Yılmaz Hoca'dan kullandığı için üç numaralı e, Yılmaz Hoca'dan bir beyaz bayrak ayna yarışı bekliyorum. Mesafe de tam lehine. Geçen sene bin dört yüz çimde Ankara'da arka arkaya kazandığı iki yarışı vardı. Bundan önce kazandığı yarışını bile Apranti ile bin altı yüzde yanlış hatırlamıyorsam o yarışı direne direne kazandı. Aynen bir kırk yedi elli beş içinde. Yani o yarışı da çok iyiydi. Ben e, Yılmaz Hoca'dan etkili bir yarış bekleyip bir beyaz bayrak ayna yarışı yapmasını bekliyorum dostlarım. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde iki yaş İngilizlerin Maiden bin iki yüz metre kum pistte yapılacak yarışı. Yani burada bir hamaset var. El Corredor, E, Rema yatay, yani Hasafet'in, Hasanet'in anneden e, kardeşi. Şimdi e, Baba El Corredor olunca kuma yatkınlığı daha iyi. E, so, ilk çim yarışı da hiç fena değil. Aslında burada iki numaralı Best of Rock'ın ben ne yapacağını kestiremiyorum. Eğer Best of Rock hamasete biraz Yani üstüne gitmeyip biraz boşluk bırakırsa önde Hamaseti, Hamaset'ten bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. Fakat Best, Best of Rock da bir Golden Paytay anne Mendip. Yani o da istiyor önü. İşte bundan dolayı ben biraz has, Hamaseti banko bırakamıyorum. Yani ikisinin birbirleriyle didişmesi dışarıdan, yani geriden gelecek isimlerin etkili yarış yapmasına yol açabilir. Ama yine de ben Hamaset'ten çok etkili bir yarış bekliyorum. Çünkü e, müthiş bir kanatlına sahip. E, yani kardeşlerini az çok e, biliyoruz dostlarım nasıl yarış yaptıklarını. Benim net favorim. Rakip olarak öncelikle ben bir isme dikkat etmenizi istiyorum. İlk defa koşacak olsa da bir Hakim Tayı, Hakim Tayları Adana ve Ankara kumunda e, nasıl koştuğunu az çok takip eden dostlarım bilecektir. İdman pistinde de çok iyi gördüm ben bu ismi. Bu isim yedi numaralı Last Best. Bir Asya Star Tayı. Anneden Çağhanhan gibi bir ismin kardeşi dostlarım. Yani kumu her türlü yapar. Ee, baba da hekim olunca ben çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. bin üç yüz yirmi beş idman görüntüsü müthişti. Çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Daha sonra üç numaralı Bodulav, sekiz numaralı Victory Weapon ve iki numaralı Best of Rock'ta yarışın diğer şanslı isimleri. Fakat dediğim gibi ben e, eğer ki Hamaset biraz önde kalırsa çok etkili bir yarış yapacaktır dostlarım. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde şartlı dört üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kum pistte yapılacak bir yarışı. Yani şimdi e, yarışın gidiş hattında ön tarafta Punch Mahal, Airman, işte High Pressure, hatta katılırsa bile e, bunlara Kara Serseri katılabilir diye düşünüyorum. Yani burada bir Baba Hancı gerçeği var. E, yani arası olsa da bir grup bir atı zaten, grup, grup atı. Grup bir, grup ikilerde çok başarılı yarışları var. Bir yüz seksen gün arası var. Fakat ben sekiz yüz elli sonu yirmi dörtlük idman görüntüsünde çok iyi gördüm yedi numaralı Baba Hancı'nın. Kendisini de zaten Koca Koya çok da iyi tanıyor. Yarışın gidişatı da avantajına. Ben kazanmaya oldukça yakın gördüğüm bir isim yedi numaralı Baba Hancı. Çünkü yarış gidişatı da avantajına. Ben Kocakaya'nın bariyer dibini seçip etkili bir sprint yapmasını bekliyorum. Kazanmaya oldukça yakın alternatif banko adayımız olabilir yedi numaralı Baba Hancı. At yazmak isteyenlere iki isim önereceğim. İdmanda çok iyi gördüğüm bir isim var. iki numaralı Pro. Gidişat avantajı elinde. Sonlarda etkili gelebilir. Ve son olarak da dört numaralı Ambitious diyeceğim. Dolanmaya başladı Ambitious. Adana'da bize iki üç defa iyi ekmekler de yedirdi bu sene. E, ve e, bizim yüzümüzü kara çıkartmayan bir isim Ambitious dostlarım. E, yarın çok etkili bir yarış yapabileceğini düşünüyorum. Çok çok yeri olanlar, yani altı numaralı Vice Peer, bir türlü o Vice Peer'i göremiyoruz. Yarın ne yapar? İdmanda fena değildi. Bir iyi bir kötü. E, son yarışı kötü, bir önceki yarışı fena değil. Yani bir türlü o Vice Peer, gerçek Vice Peer'i göremiyoruz. Yarın kapalı kutu bir isim. Yazmak isteyenler yazabilirsiniz. E, buna da özellikle dikkat çekmek istedim dostlarım. Şimdi günün yedinci koşusuna geldiğimizde handikap on beş e, dişilere ait bir yarış. dört yaş Arapların iki bin iki yüz metre çim pistte yapılacak bir yarışı. Ya aslında ben burada da bir ismi çok fazla önde tutuyorum.
Yani kazanmaya da oldukça yakın görüyorum. Yanına tek bir isim önereceğim ama dediğim gibi ben bu isimden yarın çok etkili bir yarış bekliyorum dostlarım. Bu isim kim? dört numaralı Aladin'i. Şimdi Aladin'in son yarışını kesinlikle ölçü almayın. Son yarışı hem kısaydı. üç uzundan dört uzundan sonra bir orta mesafe arkasına bir kısaya düştü. Kısaya düştüğü yarışında ise Salih aslında fazla da hırpalamadı. Çünkü ön tarafta o gün e, Çığ, Gülü, Çığ Gül, e, Güzeli yarışın temposunu belirlemişti. Sağda dört nokta beşti. E, öyle de olunca Aladin'i de ön tarafı isteyen bir isim olduğu için e, ve ön tarafa da ayak uyduramadı. Çünkü o gün Vedat Çığ Güzeli ile öne hamlesini yapıp e, arka tarafı force edince, ön tarafı da rahatlığı da eline alınca arka grup da dağıldı. Bunlardan dağılanlardan biri de Aladin'iydi. Şimdi Aladin'in bu yarışını kesinlikle ölçü almayın. Bir önceki dördüncülüğü hiç fena değil grup için. Ağdaşlı'nın kazandı. Ateş'in Kızı ikinci, Gülçin Sultan üçüncü, Aladin'i dördüncü. Burada da ön tarafa hamle yapan isimler oldu. Bunlardan işte Ağdaşlı yaptı, Eze Eze yaptı, Eze Eze yaptı, Ağdaşlı arkasına dolandı. Onun arkasına Aladin'i yattı. Şimdi bir önceki üçüncülüğüne bakalım. Orada da aslında grup daha iyi. İşte Benim Gülüm kazandı. Çığ Güzeli ikinci, Aladin üçüncü, Çivit gibi, Hazinem gibi bugünkü rakiplerinden Üç Güzel gibi isimleri geride bıraktı. Şimdi ondan önce bir beşinciliği var Ankara'da. Bakın yarışlar hep e, uzunda bunları, e, bu yarışları. İşte o yarışında da ön tarafta e, büyük bir olasılıkla yarışın liderliğini kendi belirlemişti. Fakat işte o yarışta Dizdarım gibi bir isim, Dizdarım son yarışında Benim Gülüm'ü geçti. E, dışına geldi, dolandı, e, rahatsız etmişti ve e, liderliği alıp geriden de Şeker Sultan'ın ataklarına maruz kalmıştı. Bir önceki yarışına gelelim dostlarım. Kazandığı yarış Vedat'la. Şimdi bu yarış çok önemli. Bu yarışın temposunu ön tarafta kendisi belirledi. Kendisini rahatsız eden de bir isim olmadı. Hatta bir ara Göktekin kızı gelmeye çalışsa da e, Aladin ön tarafta tempoyu belirleyince Vedat'la o gün bir beyaz bayrak ayna yarışı yaptı. Geride bıraktığı isimler Üç Güzel, Moana, Benzenci, Hazinem. Şimdi aynı grup aynı bir yarışa geliyor. Ben yarın Aladin'den bir beyaz bayrak ayna yarışı yapmasını bekliyorum dostlarım. Kazanmaya oldukça yakın. Aladin'i diyorum. Yanına bir isim önereceğim. Bu isim de beş numaralı Gürler Kızı olacak. Ben ikisinin arasında bir yarış bekliyorum. Fakat Aladin'i yüzde yetmiş kazanmaya bana göre oldukça yakın gördüğüm bir isim. Riski seven gidebilirsiniz. Ama ille bir isim önermemi istiyorsanız bu isim beş numaralı Güller Kızı olacak. Bana göre tek rakibi Güller Kızı olur. Onun da son beşinciliği hiç fena değil. Uçan Beytay uzuna çıktı mı farklı bir yarış yapabilir. Fakat her şey Aladin'in lehine. Yeter ki Müslüm hırpalamasın Aladin'i, düzde biraz kontrollü gelsin. sekiz yüz civarı ata, yani temposunu arttırsın. Virajı da böyle üç dört boy döndüm Aladin'i yakalamak hiç kolay olmayacak. Çünkü rahatsız edecek bir tane bir isim yok dostlarım. Şimdi günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı üç dişilere ait üç yaş İngilizlerin bin üç yüz metre kum pistte yapılacak yarışı. Ya aslında ben burada da iki ismi çok ön planda tutuyorum. Bunlardan biri dört numaralı Neptün. Neden Neptün? Neptün'ü de böyle rahatsız edecek bir isim yok. Neptün de bir Native Kaan temsilcisi. Anne Orient Bright. Yani e, kır bir tay.
Dostlarım ve nitelikli bir erkek. Bakın e, bunu özellikle dikkat çekmek istiyorum. Ben kazanmaya oldukça yakın görüyorum dört numaralı Neptün'ü. E, fakat bir isim var. Bu isim yani ben pedigresine inandığım bir isim. Ve ayrıyeten aslında çok da kaliteli bir isim. Fakat ufak tefek sıkıntılar yaşıyor. Yarış içinde de yaşıyor. Starting box'ta da yaşıyor. Eğer bu sıkıntıyı yaşamazsa yarın çok çok etkili bir yarış yapabilir. Bu isim on bir numaralı Tiril Tiril. Yani dört numaralı Neptün'ün bana göre öncelik ve öncelik rakibi on bir numaralı Tiril Tiril olacak. Eğer Tiril Tiril yarın start mahallinde starting box verildiğinde, yani start verildiğinde bir iki boy kalırsa bana göre Neptün'e geriden en kuvvetli gelecek isim on bir numaralı Tiril Tiril olacak. dört on bir bende çok önde. Geniş oynayan dostlarıma iki üç isim daha önereceğim. Takibimizde olan isimler var. Bunlardan biri iki numaralı Dancing Girl. Yarış sürate binerse aslında mesafesine döndü. Son yarış uzun mesafede bile fena değildi iyi grupta. Ee, sonlarda etkili gelebilir. üç numaralı Narlıca Güzeli. bir numaralı Betty Blue takibimizi almamızda fayda var. Son olarak da beş numaralı Royal Eagle diyeceğim. Fakat dört numaralı Neptün ve bana göre on bir numaralı Tiril Tiril yarışın e, oldukça şanslı isimleri olacak dostlarım. Benim Ankara programında şablonum böyle. Şimdi hiç vakit kaybetmeden, sizin de vaktinizi almadan Adana programına geçmek istiyorum dostlarım. Yani günün ikinci koşusu e, iki numaralı Demirkurt bir yedili plase oynayan dostlarım değerlendirebilirler. Formunu tutmaya başladı. Grubunda bana göre üstünde olduğuna inandığım bir isim. Ben etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Şimdi günün üçüncü koşusu şartlı dört. üç yaş İngilizlerin iki bin metre çim pistte yapılacak yarışı. Aslında dediğim gibi e, günün ilk ayakları her programda zorlu olmaya aday yarışlar. Ben iki numaralı Rally Thunder'dan etkili bir yarış bekliyorum. Bir Luxor tayı. Yani bir türlü o da pedigrisinin hakkını veremeyen isimlerden. Vermiş olsaydı zaten Adana'da kalacak bir isim de değildi. Ankara'ya giderdi kesin. Etkili bir yarış yapacağına inanıyorum. dört numaralı Madame Lestrange ön tarafta yarışın temposunu belirlerse bir e, Natif Kaan temsilcisi arka grubu uyutabilir. Bir önce kazandığı yarışında çok etkili bir yarış yapmıştı. Son ikinciliği de fena değil. Ön tarafta da kendisini pek rahatsız edecek bir sekiz numaralı Görkem Baba görünse de liderliği kendi alırsa etkili bir yarış yapabilir. bir numaralı Filinta e, çimde galibiyeti olmasa da bir Torok temsilcisi grubun uygunluğuyla etkili bir yarış yapabilir. altı numaralı Speed Warrior, beş numaralı Rising Girl ve son olarak da üç numaralı Çeçen Kızı diyeceğim dostlarım. Günün e, dördüncü koşusu maiden bir mücadele. iki yaş İngilizlerin e, bin üç yüz metre kum pistte yapılacak yarışı. üç numaralı Candaş Baba'nın son Ankara yarışını ben bin üç yüz çimdeki yarışını çok beğendim. Grubun uygunluğuyla etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Rakip olarak önce bir numaralı Anzerbalı. Ee, bu iki isim bir tık önde dostlarım. Ee, daha sonra beş numaralı GameStop, dört numaralı Crime Machine ve son olarak da yedi numaralı Maona Kia diyeceğim. Ee, yani altı numaralı Güneş Esintisi de kapalı kutu bir isim. Yani e, Maiden biraz zor geldi bana, bilginiz olsun dostlarım. Şimdi günün Beşinci koşusuna geldiğimizde yarışa bir gelelim. Bura, bu, bura, bu yarış önemli bir yarış. dört büyük ara İngilizlerin bin iki yüz metre çim pistte yapılacak yarışı. Niye yarışa geldik? üç numaralı Cihan'a Bedel ve dört numaralı Oğlum Meriç ön tarafı isteyen isimler. Yani ön tarafta biraz e, didişmeleri e, makul bir yarış bizi bekliyor. Ben iki isme önde tutuyorum. İki isim verip kenara çekileceğim. Bunlardan biri bir numaralı Derin Diyar. Bu grubun hemen bu iki ismin arkasına yatıp düzlük yarışı yapacaktır. Çok etkili yarış yapmasını bekliyorum. Ve yanına bir isim önereceğim. Bu isim de iki numaralı King of Tatvan. Bakın kesinlikle bu grubun atı değil. Ve görmüş olduğu dört beş yarış var. Tedaviden çıktı. Yaklaşık bir, bir buçuk sene aradan sonra koştu. Son altıncılığında artık ufak ufak ben geliyorum sinyalleri vermeye başladı iki numaralı King of Tatvan. Grup bir, grup iki, grup üç koşmuş bir isim. Grup üç kazandığı yarışlar var. Kesinlikle grubun atı olduğunu düşünmüyorum ben. Sonlarda çok etkili ataklarını izleyebiliriz King of Tatvan'ın. Bana göre bir numaralı Derin Diyar'ın rakibi iki numaralı King of Tatvan olacaktır dostlarım. Şimdi günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise şartlı dört bir mücadele, üç yaş Arapların bin iki yüz metre kum pistte yapılacak yarışı. Yani ben bu yarışı kapatmaya kadar gittim ama sıralama vereyim. iki numaralı Hasan, Hasan in My Heart favorim. bir numaralı Demir Yapan rakibi. dört numaralı Şenatik son yarışı çok iyiydi. Bir beyaz bayrak aynı, ayna yarışı yaptı. Güzel bir yarıştı. üç numaralı Süpernatürel, beş numaralı Yılma Baba, altı numaralı Ercüş Güzeli ve yedi numaralı Karayazı. Yani bu yarışı kapatmaya kadar gittik dostlarım. Şimdi günün yedinci koşusuna geldiğimizde dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metre çim pistte yapılacak yarışı. Ben burada bir ismi sizlere banko olarak önereceğim. Bu isim iki numaralı Arabian Prens. Şimdi Arabian Prens yaklaşık bir üç dört tane yarış gördü ben yanlış hatırlamıyorsam. Aynen birinci aydan sonra üç yarış gördü. Bu dördüncü yarışına çıkıyor. Zaten e, bu grubun ben üstünde olduğuna inandığım bir isim. Yarışında gidişatta avantajını olacak. Neden? Ön tarafta dokuz numaralı Tuğbey, üç numaralı Küçük Haşim ve hatta bir numaralı Ağca Bey ve altı numaralı Baba Mercan yarışın temposunu belirleyecek isimler. Ve uygun da bisikleti var Arabian Prens'in. Eğer Ercan Çankaya büyük bir hata yapmazsa yarın Arabian Prens'ten <coughs> net bir yarış gelmesini bekliyorum ben dostlarım. Grubun uygunluğu, yarışın gidişatı. Yeter ki Ercan iyi bir yer tutsun. Düzlükte de e, ataklarını sıklaştırsın. Bu yarışı kazanması lazım diye düşünüyorum iki numaralı Arabian Prens'in. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise handikap on dört, dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum pistte yapılacak yarışı. Sıralama vereceğim. beş isme şans veriyorum. Bunlardan favorim dört numaralı Piyanist. E, rakip olarak bir numaralı Dünür, on üç numaralı Baba Ramazan, üç numaralı Fiyat Baba ve iki numaralı Reis Kızı. Ben beş isme kadar e, burada şans verdim dostlarım. Önce siz kendi tuttuğunuz isimler, daha sonra da biz de sizlere takip isimlerimizle yardımcı olabilirsek ne mutlu bize diyorum. E, ve Küçük de bir ricam olacak dostlarım. Dediğim gibi son günlerde verdiğimiz şablonlarla biraz kötü gidiyor. İnşallah yarın kıracağımızı düşünüyorum ben hem Ankara hem Adana'da. Ve videolarımızı izleyip kanalımıza abone olmayan dostlarımız varsa kanalımıza abone olarak bizlere destek sağlarsanız da ben bu konuda çok memnun olurum dostlarım. Videolarımızı beğenerek, yorum yaparak da sizlerin sayesinde daha fazla kitleye ulaşabiliriz diye umut ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.